Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Konuşmada Berat var. O LoL oynuyor şu an.
Allah Allah.
Hı. Bu arada Gommehd serverındayım. I P gom tabi yine premium gommehd nokta net diye hatırlıyorum.
Aa nasıl? Aa.
Lee Sin mi?
Ya çıktı Q attı aldı beni ya.
Abi normal bir şey.
Hayır ama.
O kadar A F K kalmışsın, normal bir şey.
Abi şey keserken, golem keserken geldi korktum.
Texture pack'i isterseniz veririm. Şuradan clean up clean up. Gerçi herifler yumrukla kapışıyormuş la. Şunu kestik.
Yok senin. Aha tamam G G bitti.
Gel şuraya. O pantolonu istiyorum lan.
Abi Muhammed ben de seninle
Ver o kafalı. O bu el kaç kişi kestik la? Saydınız mı beyler? Berat Gomme H D'ye gel.
Geliyorum bak. Neyse. Bir dakika ben hemen tek bekle bir şey yapacağım. Şöyle alacağım.
Lan baltam olmasa bile var ya.
Bir hafta haftadan bir şey yapıyorum. Hmm.
Noob herif, noob herif kendini yaktı. Aa beni de yaktı. Öf, kullanma şu çakmaya boşu boşuna. Geber ulan. Böyle kaç kişi kestik ya?
Ha, kaç kişi? Ben zaten
Abi herif geliyor, bu ne?
bu ne Allah bir tek tek geliyor.
Kaç kişi kestim bu el ya? Abi o filmden stili bitirmiş ya. Herif yaka yaka bitirdi. Hem de M C S G'deki gibi süresi az değil.
<laughs>
Ulan kardeşim yürü git. Bak anca clean up yiyor sana.
Önce clean up bebeleri.
Onun kılıcı da vardır. Benim bir de tahta baltam var la.
Ayıptır la.
Ok bitti. Aa kılıç. Gold Sword buldum. Yes. Hemen şöyle. Şuraya pusalım.
Buradan çıkmamız lazım beyler. Aha clean up, clean up. O yerde golden apple falan buldum. Herif almamış itemleri. Güzel. Güzel, çok güzel. Taş kılıç. Çok iyi. Beleşçilik budur la. Texture pack'i isterseniz veririm. Aa, deathmatch. Evet, bu video bayağı kısa oldu.
I P ne?
Ama bayağı güzeldi. Ee, şey gommehd nokta net. Evet.
H D nokta
Evet.
Gomme G O M M E G
Ah, ölemem, ölemem, ölemem. Ölemem abi.
bir sekiz mi?
Ya bilmiyorum. Ah, Golden Apple yiyeceğim. Ye şu apple'ı.
Çıkmasını bakabilir misin?
Oğlum ben bir sekizde girdim şu an, bilmiyorum. Abi Diamond kılıcı alma. Diamond kılıç varsa. Abi biraz canım regenlersin. üç kişi.
Gomme H
Abi fokus yemeyeceğim.
Gomme H D nokta net Gomme H
Hadi kapışın. Clean up çıkarırım oradan ben. Geber ulan. Aha kestim. Diamond Sword. Nerede diğeri? Aha.
D nokta net. Cidden I P bu mu? Aha çıktı lan. I P'ye bak.
Oha oha. Yes, G G. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.
Kazandın mı?